Beyinde frontal korteksten amigdalaya giden yolda zikzaklı bir şablon olursa ne oluyordu?
İnsan psikopat oluyordu.
Cenk, sen kötülüğün doğuştan olduğunu kabul ettin ve bunu kanıtladın.
Ben psikopatım. Yaparım lan.
Sen varsın. Ne?
Oh be. Üzerimden yük kalktı. Sıçtımız hava.
Ee, şey pardon. Pardon bakar mısınız? Pardon. Bunu unuttunuz.
Tabii ya. Dalgınlık işte. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sinemaya tek gelen kaldı mı bu devirde?
Pek yok sanırım. Bir siz, bir de ben.
Büyük şans ama. Yani daha sabah karşılaşmıştık. Benim için bir zaman birimi olduğunuzdan bahsetmiştim. Umarım kızmadınız bana sizi bir tür mihenk taşı yaptığım için.
Ben de bir şey itiraf edeyim. Siz de benim için bir zaman birimisiniz. Ben eğer sizi karşı kaldırımda metroya yakın görürsem paniklerim. Ama ofis tarafında görürsem rahatlarım.
Ee, vaktiniz varsa şurada çok güzel bir yer biliyorum. Bir şeyler içelim mi?
Olur.
İsmin ne?
<coughs> Tabii ya. Biz bu anlamda tanışmadık. Mitat. Ama H'si yok.
<laughs> Hera, ben de memnun oldum.
Her ama
Evet, neden şaşırdın?
benim eskiden internette kullandığım nickim Zeus'tu.
Hmm, bayağı havalıymış bu.
Birer şat daha alır mısın?
Zeus'u reddetmek mümkün mü? Olur.
Alayım.
Ee, benim biraz erken kalkmam lazım. Biz ailemle her sabah kahvaltı yaparız da.
Tamam, ben o zaman odaya hazırlayayım seni.
<laughs>